Türk Devletleri Teşkilatı'nın çok değerli Aksakallar Heyeti Başkanı, değerli Başbakanım, değerli başkanlarım, değerli bakan yardımcım, büyükelçim, milletvekillerim, Sayın Valim, değerli konuklar, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Başkanımız yürekten başladı, ben yürekten devam edeyim. Bir tıp doktoru olarak kalbe baktığımız zaman sağ ve sol kalp deriz. Sağ ve sol kalbin kulakçığı ve karıncığı vardır. Doktor olan arkadaşlarımız bileceklerdir. Esasında her ikisi de farklı farklı yerlerden kanı alır, temizler, gönderir. Ama sonuçta kalp tek bir şekilde atar. Kalp doğru şekilde atarsa doğru şekilde hayatını devam ettirir. Esasında Türkiye ve Azerbaycan aynen böyle kalp gibi. Sağ kalbi, sol kalbi, geleni, gideni var ama aynı yöne akıyor. Dolayısıyla Türkiye ve Azerbaycan tek millet, iki devlet ama tek yürek. Sayın Melahat İbrahim Kızı ablamızın yazdığı kitap, bizim de hasbelkader kısmen destek verdiğimiz kitap, esasında aynı yüreğin Azerbaycan ve Türkiye'den bakışı ve akışıyla alakalı yazılmış bir kitap. Esasında liderler yazdıklarıyla, konuştuklarıyla, davranışlarıyla geleceğe mektup yazarlar. Çocukları, torunlar bu mektubu alır ve gereğini yapar. Ta Mehmet Emin Resulzade'den, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, Haydar Aliyev'den, Elçi Bey'den bugüne gelen o yazılan mektupları bugün Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev hayata geçirdi. Ne güzeldir ki Karabağ'da zaferi kazandık ama bu zafer yetmez. Bizim ilimde de aynı zaferi sağlamamız lazım. Ankara Üniversitesi olarak kısa bir bilgi arz etmek isterim. Ankara Üniversitesi olarak bizler pandemi döneminde üç üniversitemizin öğrencilerine kendi öğrencilerimiz hangi haklara sahipse onlara şifrelerini verdik, derslere girdiler, eğitim aldılar ve bundan çok büyük memnuniyet duydular. İkili diploma anlaşmaları yaptık, üniversitelerle değişik anlaşmalar yaptık ve devam ediyoruz. Askeri zaferimizi eğitimdeki zaferle taçlandırmak istiyoruz. İnşallah Sayın e, devlet başkanlarımızın, cumhurbaşkanlarımızın açtığı yoldan azimle yürümeye devam edeceğiz. Ve bu o doğrultuda Türkiye ve Azerbaycan'ın bayrakları hep en zirvede olacaktır. Yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye-Azerbaycan dostluğu diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Saygılarımla.